Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Bendy and Ink Machine yani Bendy ve Mürekkep Fabrikası'na başlayacağız arkadaşlar. Daha önceden yıllar yıllar önce biliyorsunuz bunun Chapter 1'ini oynamıştım ama üzerinden o kadar fazla zaman geçti ki hikayenin ne anlattığını hatırlamıyorum. O yüzden dolayı arkadaşlar bugün başlıyoruz ve bitiriyoruz elimizden geldiğince. İlk olarak Chapter 1, Chapter 2, Chapter 3, Chapter 4, Chapter 5'e kadar devam eden bir oyun. İlk bölümden haydi hep birlikte başlayalım. Boom. Evet. Arkadaşlar burada tam olarak diyor ki it seemed like a lifetime worker to capture 31. Yani arkadaşlar şunu demek istiyor. Sevgili dostum Henry, birlikte çizgi film yapmayalı bir ömür geçti. 30 yıl. Gerçekten akıp gidiyor değil mi? Eğer şehre döndüysen eski atölyeye gel. Sana göstermem gereken bir şey var. En iyi arkadaşın Joey Drew. Anlamayan kardeşlerimiz için de güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde çevirmiş olduk. Evet arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Bakalım nasıl bir şeymiş, neler oluyormuş, neler olmuyormuş onu göreceğiz. Evet. Chapter 1. Moving Pictures. Hareketli resimler. Bölüm 1. Güzel.
All right, Joey. I'm here.
Ah, tamam Joey, buradayım.
Let's see if we can find what you wanted me to see.
Acaba seni nerede bulacağım dostum? Tam olarak öyle tarz bir şeyler söyledi. Çok böyle didik didik etmek istemiyorum. Evet, burada arkadaşlar bendimiz var. Çok güzel. Şu ışığı kapatalım. Çünkü yemin ediyorum gözümü öyle bir aldı ki kör oldum yani. Evet. Güzel. Buralar böyle. Vay. Burası zaten Joey'in arkadaşlar gördüğünüz gibi stüdyosuymuş. Şöyle gidelim. Dreams come true. Rüyalar burada gerçeğe dönüşür. Ink Machine. Oh tamam. Mürekkep fabrikasında nereye gideceğiz abi? Tabii ki mürekkep makinesinin olduğu yere gideceğiz. Burada günleri görüyorum. Ne yazıyor? Monday, Tuesday, Tuesday mi? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Öyle gidiyor. Buradan atladık. Bu arada A yazıyor ama ben PlayStation kolundan oynamıyorum. Joystick bağlı olduğu için A yazmışlar.
This lift could use a few dry cells.
Güzel. Ha. Burasında bir şeyler çağırmamız lazım. Ha, makineye şey çağırmamız lazım. Pilleri takacağız abi. Makineyi yükselteceğiz anladığım kadarıyla. Evet, sigortaları takıyoruz. Hadi bu da buradan. Vallahi hıp hıp hızlı bulduk yani. Şu ne? Boyaymış. Merhaba Bendiciğim. Taktık mı taktık.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Açtık. Bakalım neler gizliyormuşsun eski dostum, görelim. Neler saklıyorsun lan? Ortaya çıkart lan malları. Evet arkadaşlar çok güzel bir şekilde.
Ya bu muymuş yani? Sakladığım bu mu abi? Ben de böyle çok özel, şaşalı, Han kanalın heykeli çıkacak falan diye düşünmüştüm ama bildiğiniz mürekkep makinesi çıktı. Evet. Git ve mürekkep makinesini başlat, çalıştır. Tamam, çalıştıralım abi. Güzel. Bu arada nereden başlatacağımı nereden bileyim abi ben? Evet. Buradan aşağı iniyoruz. Merhaba Bendy'cim, saygılar diliyorum. Sanırım buralarda başlatamayacağız abi. Work hard, work happy. Yani zor iş ama mutlu iş abi. Hani önemli olan felsefemiz bu diyor abi adam. Şu kapıyı da deneyelim. Aha. Bunlar soup değil mi? Bunlar çorba yani galiba. Ya konserve tabii ki ama. Dancing Demon. Dans eden şeytan. Vay be. Evet, arka tarafa doğru gidiyoruz. Burada da şuplar var. Evet. Bacon yazmış üstüne. Demek ki bu abi pastırmalı bir şeymiş. Şimdi bunu açacağım. 2 saat konuşacak. Evet. Frank'in sesi. Bu noktada Joey'nin şirket planını anlayamıyoruz. Animasyonların zamanı bitiyor. Ve neden bu makineye kimin ihtiyacı olduğunu anlamıyorum. Gürültülü, dağınık, hem bu kadar mürekkebe kimin ihtiyacı var ki? Ayrıca Joey her birimize iş istasyonundan bir şeyler bağışlattı. Onları küçük sütunların üzerine koyduk. Joey tanrıları yatıştırmak için bu işlere devam edin diyor. Sanırım aklını kaçırdı. Ama paramızı o veriyor sonuçta. Geçenlerde borulardan birinde patlama oldu. Tekrar olursa ben buradan gidiyorum. Ya tamam reis ya. Anladık. Arkadaşlarımız anladı zaten. Sıkıntı yok. Gidelim bakalım. Burada hiçbir şey yok. Burada açılan bir kapı var. Bir tane de şlup buradan çıktı. Çorba. Anam sen ne kadar tatlı bir şeysin lan. Küçük yaratık. Anam. Bu açılmıyor mu? Ink press, press şey çalıştırmak için şey veriyoruz içine, anladım. Mürekkebi buradan basıyoruz. Bu eski kartuşlu, yeni kartuşlu makineler gibi olmadığı için devasa mürekkep makinesi abi, ne yapacaksın? Evet, burada abimiz olayı geri anlatıyor. Açalım, buradaki şulupları da alalım. Ne işe yaradıklarına dair yemin ederim ki hiçbir fikrim yok. Ama herhalde önümüze bir yerde çıkacaklar yani. Yani kullanılıyorlar. Ya bununla mı korkacağız? Yukarıda tahta düştü. Çok korktum. Evet, Ink Machine.
All right, how do I get this to work?
Ah, hadi bakalım bu nasıl çalışıyormuş. Mürekkep makinesini tamir et. Tamam, kolay bir görev. Bu aleti alacağız, buraya koyacağız. Yani hokkayı, mürekkep hokkası buraya, müzik notası buraya. Buraya biraz önce gördüğümüz galiba o Bendy'nin oyuncağı. Burada kitap, burada çark, burada da dişli. Ondan sonra buna bastık mı Spor makineyi çalıştırıyoruz. Tamam, sıkıntı yok abi. Oh. Yemin ederim bu burada değildi.
Who put this here?
Lan seni buraya kim getirdi ya? Aha. Bir dakika lan. Onu boş ver oğlum.
Oh my God.
Hayır.
Joey, what were you doing?
Joey. Ne yapıyorsun lan burada? Adam ölmüş, ne yapıyorsun burada diyor. Adam ölmüş. Bu arada adamın içine abi İngiliz anahtarıyla açmaya çalışmışlar. Olmamış. Bu ne? Kemik. Adamın kemiğinin bir tanesini buraya koymuşlar. Who is language? <laughs> Ulan şimdi kim gülüyor lan diyor. Hani komiktir, kim gülüyor lan buna diyor. O bu arada güzel espri yapmış ha. Demek ki bizim adam durmadan gülüyormuş. Çok kötü abi. Joey gitti. Ah be Joey. Senle ne çizerdik be reis. Bu benim yanımda yetişti. Eskiden çizmeyi de bilmiyor böyle doğru düzgün. Ben öğretiyordum buna. Şimdi ben bir tane parçayı aldım abi. Bu İngiliz anahtarını aldık. Şurayı denedik mi? Burası yok, denenmemiş bir kapı, tamam. Şu arka taraflarımıza bakalım. Unuttuğumuz, eksik kalan hiçbir parça olsun istemiyorum. Bu açılmıyor. Burada da bir şey yok. Buraya geldik. Şuradan küçük şeytanı alalım. Evet, aldık küçük şeytanımızı da. Bunu herhalde en son açacağız. Bize sıkıntı yok baba. Biz her yerden çözeriz. Arkaya geliyoruz. Burası açılmadı. Olabilir. Alışkınız biz. Tabii ki oyun hani bize kolay bir şey sunmayacak. Canlarım. Bizi zorlayacaktır. Geldik buraya. Şuradan aşağı inelim. Burada notalar falan görüyorum abi. Nota ile ilgili bir şey olabilir. Kitaplar var. Bu kitaplardan biri mi? Heh, aynen. Kitabımızı da aldık. Burada bir şey var mı? Burada adamlar disco yapıyor orada. Disco disco eğleniyorlar. Güzel. Yok. Başka da bir şey yok. Orada zaten her şeyi toplamıştık. Şeyde olabilir. Benim daha demin Ink Machine vardı ya, bu şeyin olduğu yerde olabilir abi. Oraya bakalım. Ink Machine yani mürekkep. Bakayım buralarda var mı? Heh. Tamam, bunu da aldık. Ulan kaç tane malzeme aldım? Unuttum valla. Saymadım da. Herhalde bir 4 tane falan aldık rahat. Tamam, sıkıntı yok abi. Merhaba. Abi bir parça da burada. He will set us free. Ya oğlum o serbest kaldı. Yok serbest bırakıldı falan. Ya bizi yok serbest bırakacak. Bak bunlar beni çok umursandırmıyor kardeşim. Ben buraya geldim. Arkadaşımın öldüğünü gördüm. Polise söylemek istiyorum ya. Bu ne lan? Oğlum burada hayaller gerçekler hayal gerçeğe dönüşür. Rüyalar gerçeğe dönüşür gibi bir şey yazmış. Olabilir. Vay be. Adam adını bile şuraya koydurmuş. Öldü lan adam. Merhaba ben de. Şu arka taraflara da bakalım. Buraya zaten daha demin de bakamamıştık. Şimdi bu daha yeni bakıyoruz.
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Evet, burada arkadaşlar fark ettiyseniz çizgi filmlerin nasıl çizildiğini, yani sonuçta bende bir çizgi film olduğu için çizgi filmin nasıl çizildiğini, nasıl tasarlandığını gösteriyor. Mesela burada şaşkın bir bakışlı hali var abi. Şurada nasıl bir hali var? Burada böyle parmak kaldırmış. Bak like istiyor. Ben de bile like istiyor videoya. Benim söylememe gerek yok bence. Burada yine disco disco yapıyorlar. Merhaba arkadaşım. Burada başka bir şey yok. Tamam. Şöyle gidelim. Eksik ne kaldı onu düşünüyorum abi. Burada acaba... Bir dakika lan, burada kesinlikle mürekkep var abi. Burada kesin mürekkep var. Çok eminim. Çünkü burada çizimlerin yapıldığı oda abi. O mürekkep hokkası burada. Şu aralara bakacağım. Yok. Yok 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 yok. Heh. Al abi, adım da koymuş gibi.
Okay, that's all of them.
Güzel. Bu arada ölümcül içmeye çalışan mı varmış lan onu manyak gibi? Öldürür diye işaret koymuşlar üstüne. Herhalde bütün parçaları bulduk abi. Gidelim. Yavaştan bir yerleştirelim. Yani inşallah ben de bu saatten sonra bize bir pislik çıkartmazsın yani. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Şuradandı galiba. Burada içine obje takılmış abi vardı. Bizim Joy abi. Vay be. Ulan hep var ya. Hep böyle. Çok geçmiş olsun kardeşim. Burada biraz önce bak şey vardı, yok olmuş. Fark ettiniz değil mi? Ben de burada duruyordu. Evet, bu vardı. Bunu aldık abi. Bunu da aldık abi. Seni de aldık abi. Seni de aldık. Kitabı da aldık abi. İyi çalıştı hepsi.
Now I just need to get the ink flowing somehow.
Yapıştır.
Should be a switch around here somewhere.
Bir dakika. Şimdi bunu çalıştırmak için tabii ki içine birazcık güç basmamız lazım.
Then I can start delivering power.
Hadi basalım gücümüzü. Nereden basacağız abi gücü? Gideceğiz, o daha deminki çark var ya. Volvo'nun logosu olan levyeyi çevireceğiz. Levye değil lan şeyi. Çevireceğiz. İşimize bakacağız abi. Bugün ben korkmak istemiyorum ya. O ne güzel baktı öyle. Sen mi baktın lan daha demin? Çok eğlendirdin beni. Teşekkür ederim. Oo, benim için özel çizgi film. Ama benim bunlarla işim yok. Aha bir dakika. Yok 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 yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sen mi üttürüyorsun lan? Allah belanı vermesin. Ödüm koptu ya. Turn on the ink machine. Git ve şeyi çalıştır diyor arkadaşlar. Tamam, çalıştıralım abi. Buradan geçtik. Şu arka bölüme doğru ulaşmaya çalışıyoruz. Ya Joey çok kötü öldü ya. Bu biraz Last of Us şey gibi oldu. <laughs> Spoiler gibi oldu. Daha oynamamışlar varsa inşallah anlamamıştır. Gerçi o Joel ama. Her neyse. Makinemizi çalıştırıyoruz. Haydi geçmiş olsun. Güzel. Şimdi yukarı çıkacağız arkadaşlar. Yukarıda tabii ki doğal olarak makinenin asıl şeyini yapacağız. Bu arada oyun ambiyansı değişti lan. Hocam daha demin ışık bak böyle değildi. Ne oluyor? Aman ben giderim abi. Ben çalıştırırım makinemi. Ne yapıyorlarmış lan bunlar?
Herhalde bu ne ya? Ay! O ne be? Niye kaçıyorum oğlum? Ne var lan? Biz daha ölmedik oğlum. Hayırdır lan? Oğlum oyun benden kaçmamı istiyor işte. Action'a uymam lazım. Bir dakika. Hayır! Hayır, her yerde. Abi ben geliyordur diye düşündüm ama gelmiyor büyük ihtimalle. Abi gerçekten gelmiyor ama ya. Aha. Ben bir saatte burada beklesem büyük ihtimalle hiçbir şey olacağı yok. Ama ben exit'e doğru kaçıyorum tabii ki. Lütfen. Aa. Neden önüne bakmıyorsun Oğuz? Neden önüne bakmıyorsun ya? Drain ink. Evet. Şeyi boşalt diyor arkadaşlar. Açalım şunu da. Şunlar bir aşağı gitsin. Allah kahretmesin ya. Oğlum bir tane çıkışımız var. Yemin ediyorum onu yamuk yumuk çıktık ya. Ağzıma soktun şeyi. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Bu ne? Thomas Connor'ın sesi. Karanlık ve soğuk şimdi her duvarın arkasına sıkışmış durumda. Bazı yerlerde yemin ederim ki mürekkep dizlerime geliyor. Bu ufacık boruların o basıncı kaldırabileceğine kim inandıysa salağın teki. Ama en kötüsü yani sistemin çıkarttığı sesler can çekişen bir köpek gibi. Bahse girerim, tüm bu şeyler doğal değil. Daha fazla onarım işi falan yapmayacağım. Ne yapalım kardeşim ya? Kış geldi, doğaldır. Soğuk olması doğal yani. Sıcak mı olacak kış günü? Ne istiyorsun? Danger keep out. Yemeyiz oğlum biz bunları. Bir şey olmaz bize. Şunu da açalım. Aç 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 aç. Oo, lıkır lıkır. Devam abi. Çok bodozlama giriyormuşum gibi hissettim oyuna. Siz de öyle hissettiniz mi bilmiyorum ama iyi gidiyorum bence. Ya öldürmeyen Allah öldürmüyor dedikleri bu galiba. Oo, lıkır lıkır götür götür götür. Bu ne? Süper. Creditor late to us. Yapımcı bize yalan söylüyor. Ya niye ağlanıyorsun ki bununla?
This will definitely come in handy.
Söyleyebilir abi. Burada acaba bize mi gönderme mi var? Ne var lan bunun içinde de mi kemik var? Göremiyorum ki. Evet abi, olayın rengi değişti zaten gördüğünüz gibi. Arkadaşlar artık sopamız var. Artık güzel bir şekilde baltamız var. Ben bununla abi çatır çatır giderim. Sonuçta Half-Life'le büyümüş çocuklarız abi. Volvo oyunlarıyla büyümüş. Ben bunları böyle çatır çutur. Ay pardon, tutturamadım. Kıra kıra ilerlerim abi. Heh. Ne var lan? Babanız ya. Lan ne oluyor oğlum? Şş. Aa. İşin rengi değişti abi. İşin rengi burada değişti. Evet. Güzel. Ne oldu? Chapter 2 The Old Song. Eski şarkı diyor. Evet. Arkadaşlar tabii ki bu bölümümüzü burada bitiriyoruz. İkinci bölüme başka bir videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Herhalde yarın gelir. Ben bir 5 dakika sonra falan 5 dakika falan sonra arkadaşlar devam ederim. 5 dakika da değil ya. Bir yudum alırım şöyle kahvemden.
Aldım valla. 5 dakika sonra devam ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bendy'yi seviyorsanız. Bu arada yakında 15 Kasım'da yeni bölümü geliyormuş. Ben de daha önceden oynamadığım için oynayıp arkadaşlar hem hikayeye hakim olmak istiyorum. Hem de çok güzel bir şekilde 15 Kasım'da yeni gelecek oyuna da hazır olmak istiyorum. Bilmeyen kardeşlerimiz için de bu şekilde güzel bir video çekmek istedim sizler için. Umarım eğlendirebilmişimdir. Umarım en azından kafanız biraz dağılmıştır ya da sevdiğiniz bir oyundur. Lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın da diğer bölümü gelir zaten. Chapter 2 yarın olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.